Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte owo nasıl oynanır, nasıl para kazanılır ve kazılır mı? Altı buçuk olur. Nasıl para kazanılır ve nasıl hızlıca geliştirilir videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar yapmanız gereken ilk önceki maddeleri hemen size anlatayım. E, altta Discord linkimiz var, tamam mı? Bu Discord linkine tıklayıp bu sunucuya gelmen lazım. Bu sunucuda overall'ını aldıktan sonra burada owo bilgilendirme alanı var. Bak, bak, bak. Burada owo hakkında her halt var. Her şey var. Bunları kontrol etmen gerekiyor, bu bir. Ben önemli olan şeyleri anlatacağım. Aklında kalan her şeyi buradan arayabilirsin. Kumar kesinlikle oynama. Eğer kumar oynayacaksam bu videodan sonra owo, eh, owo kumar nasıl oynanır ve taktikleri hakkında bir video gelecek. O videoyu izlemen lazım. O videoyu izleyerek bir şeyler yapabilirsin. Onun dışında e, V H B'ni geliştirmen gerek. V H B zaten alttaki YouTube kanalında var videosu. Ona da bakıp anlayabilirsin. Şimdi ben size birkaç taktik vereceğim. Onları yapmanız lazım. Şimdi arkadaşlar bu şu an ben yeni açtım bunu. Daha açalı bir dört beş dakika falan bir şey oldu. Tamam mı? Gelelim buraya. Heh, V H V B tık tık. Normal arkadaşlar bu V H değildir. O V H'tır. Lakin bizim sunucuda O V'yu kaldırıp V yaptık. Yani kısalttık. V H V B yaparak oynayabiliyoruz. Onun dışında hemen şundan bahsedeyim. E, sunucuda ekstra alan rolü var. Ekstra rol var gördüğünüz gibi. Buna tıklayıp buradan şuna şuna tıklayıp çekiliş abisi ve etkinlik abisi rolünü alabiliyorsun. Bu rolü aldıktan sonra mükemmel çekilişlere ve mükemmel etkinliklere katılabiliyorsun. Bu ayrı mesele. Ama böyle bir çekiliş geliyor bir milyon ya da iki ticket böyle cüllöp cüllöp yapıp alabiliyorsun yani. Beleş. Beleş şeyler her zaman güzeldir. Şimdi arkadaşlar biz hemen şuraya bir e, V N V yapayım. Pardon pardon V N V geçmeden. Eğer yeni açtıysan, şu an sen yeni bir oyuncu olarak seni görüyorum. Ee, ilk başta geliyorsun, tamam mı? Her gün saat on birde miydi, onda mıydı, neydi? V daily yazıyorsun. Bu V daily sana para veriyor, sandık veriyor. Ondan sonra V Q var, görevlerim. Bu görev her gün ekleniyor. Haberin olsun. Ha, üç tane eklenebiliyor max. Bu görevleri yapıyorsun. Eğer güzelse, beğenmediyse V Q arar deyip hangisi mesela bunu beğenmedin bire basıp enter diyorsun, bunu değiştiriyorsun. Ama günde bir defa değiştirme hakkın var. Onun dışında gelelim diğer kısma, V C L. Bu görmüş olduğun alanı yapman gerekiyor. Bu alan her gün sıfırlanıyor ve sana mükemmel ödüller veriyor. Daily'ni al diyor. V daily yapıyorsun zaten. Ondan sonra vote ver diyor. V vote veriyorsun. V vote diyor. Bak şöyle, tamam mı? İşte onu da gösteriyorum bak. V vote diyorsun. Tıklıyorsun şu linke. Gidiyorsun buraya. Heh. Şu vote'ye tıklıyorsun, bitiyor. Ben yaptığım için tabii ki de hazır değil. O vote'ye tıklıyorsun, alıyorsun. O vote'ye tıkladığın zaman sana da ödül veriyor. Bak geliyorsun böyle bak. Bak yüz para ve artı item sana da vermiş, görüyor musun?
<coughs> Onu da alıyorsun. Gel. Ondan sonra birini cookie gönder diyor. Yani şöyle yapıyorum. V yani owo cookie deyip birini etiketliyorsun. Gidiyor işte. E, tamam bunu geç, göre bir şey yapayım. Ee, bu V H yazarak sandık yakalaman lazım. Mesela V H yazıyorsun, tamam mı? Tak, sandık yakalayacaksın. Bu sandık düşecek. Düşürtmeye çalışacaksın daha doğrusu. V B yazarak da sandık düşürmeye çalışacaksın. Zaten üstteki görev V H şu. Bu da V B yani. Sandık nasıl düşüyor? Üstte düşermiş yani. Ah bak bu V B'nin sandığı. Bak tak düşmüş böyle. Yani yazıyorsun düşüyor. Şans. Anladın mı? Anladın mı? Anladın değil mi? Anladın. Tamam. Ve H V B yaparak bunları da ekliyorsunuz ve bunları bitirdikten sonra hepsi ok olduktan sonra V claim yazıyorsunuz, tamam mı? Pardon, V claim ne alaka, kafa nereye? Ah. V C L yazıyorsunuz. Ve bu o da tik oluyor. Ve sizlere sandık sandık, cookie, e, para, şans bunları veriyor. Böyle böyle mm, cüllop yapıyorsun, mükemmel para. Ondan sonra dönüyorsun sen, bu bitti, o da bitti. Şimdi arkadaşlar sizlere hemen bir bizim o bilgilendirme alanı nerede? Buraya gideyim ben. Overall. Alttan video yüklediğim için şu an opera çok kasıyor, kusura bakmayın. Tamam. Şimdi arkadaşlar oradaki hayvanlar bunlar. Bu hayvanların değerleri var. Bunlar fazla değer etmiyor. Bunlar fakir fukara şerefsizler, ayrı mesele. Bu görmüş olduğunuz legendary hayvanlar. Her biri on beş K. Yakaladığınız zaman sattığınızda sizden gitmiyor bak. Sizin envanterinizde kalıyor. Hala onu kullanabiliyorsunuz. Lakin on beş K kazanıyorsunuz. Ee, bu görmüş olduğunuz gem on beş şey otuz K. Ee, B iki yüz elli miydi lan? Tam hatırlamıyorum B. Fablet iki yüz elli K. Ee, H D para zaten. Şurada zaten yazıyor bak. bir milyon. Yani special hayvanlar altı K değil bu arada. Bu yalan. Ee, special hayvanlar değişiyor değerlerine göre. Fiyatlar burada. Görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar gelelim biz bunlara. Şimdi ben neden size durmadan V D'nizi yapın, botelinizi yapın, C D'nizi yapın diyorum. Sandık yakalamak için sandık şu. Şu sandık önemli. Bu sandığı açtığınız zaman bunlardan biri rastgele çıkıyor. Tamam mı? Onu açmayı da göstereceğim komutta. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz hani altınıza ne yazıyor, dokuz tane hayvan falan veriyor. Hani bu görmüş olduğunuz setlere falan takarsanız eğer hayvan gibi Hayvan yakalarsınız. Şimdi arkadaşlar e, Fabled, Legendary, Mystic, Epic, Rare, Uncommon, adam bu üç çöp aynı mesele. Arkadaşlar bunlar şu görmüş olduklarınız değerli elmaslardır. Bu elmas ne veriyor size? Hayvan yakalattırıyor. Hayvanınızı artırıyor mesela. Mavi taktığınız zaman bak artı beş hayvan yakalarsın diyor. Artı altı, artı yedi, artı dokuz. sekiz yok. sekiz yok. Fakir. Bu da iki katını ekliyor hayvan yakalama şansınızı. İki katını çıkartıyor. Ve artı bir de ee, hayvan bir yandan veriyor böyle. Mükemmel bir hayvan yakalamış oluyorsunuz. Bu da hayvanınızın değerini artırıyor. Mesela Legendary, Fabled, işte Gem, adını sen söyle, Hilizard falan yakalanmanızı artırıyor. Şansınızı artırıyor. Bu da çok önemli. Çok önemli. Hepsi çok önemli yani. Bunları takacaksınız. Ee, sizlere onlar işte bu sandıktan çıkıyor. O sandığı da V D L, V C L'den zaten yakalıyorsunuz. Ha bir de V Q'dan. Tamam mı? O sandıkları nasıl açacağınızı göstereceğim şimdi. Doğru lan. Ne gitti? Bak kamera sağ. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Ee, bir tane sandık yakalayabilir miyim? Göstermem lazım, nasıl açılır. Aslında açmıştım ya. Dur. Onu bulayım hemen. Heh. Bak V L B al deyip mesela bende bu varmış. V L B al deyip bunu açmışım. V L B al bu. V V C al da bu. Yani eğer V yani tek tek açacaksan V U S elli yazarak tek tek de açabilirsin. Lakin toplu açmak için V L B al. Loot box'ın şunun. Tamam mı? V V C al da item. Tamam mı? Item. Okey. Bu da tamam. Şimdi ne kaldı geriye? Heh. Şimdi vereceğim infolar. Arkadaşlar eğer bu oyunu kesmek istiyorsanız ve baya bir yükselmek ve para istiyorsanız, o parası da gerçek para her ne haltımsa, yapmanız gereken işlem şu. Arkadaşlar kumara girmeyin. Kumar zaten yani o videoda göreceksiniz. Ee, diğer işlem yeni bir hesap açın. Hem de iki tane açın. Tamam mı? Ama o hesabı kimse bilmesin. Sadece siz bilin bak cidden. Ya bu benim dostum falan demeyin, kimseye söylemeyin. Dost most yok çünkü. Ee, o hesaplar gizli, gizli de dursun. O hesaplarla oynayın. Parasını da ortada atmayın. Yani normal bu sunucuda falan filan atmayın. Kendinize özel bir gizli sunucu açın. Ee, senin yan hesabın owo botu ve asıl hesabın olsun. Yan hesaptan asıl hesabı orada parayı aktarım yapın. Çünkü sıkıntı. Owo'da yasak. Owo'da ikinci hesap, üçüncü hesap açmak yasak. Sadece bir hesap oynamanıza izin veriyor. Saçmalık ama yasak. Gelelim diğer konuya. H B'nizi güçlendirin. Cidden bak, Handbot çok önemli. O alttaki YouTube kanalında var zaten. Girip şuradaki. Neredeyse artık şurada bir yerde. Oraya girip orada bulabilirsiniz. O videoyu izleyin. Handbot'unuzu geliştirin. Çünkü handbot, handbot, handbot. Mükemmel Türkçe. Handbot'unuz mükemmel bir şey. Yani nasıl anlatabilirim ki ben size? Ee, hayvan gibi yaşadığınız zaman bir H B alıyorsunuz. Bin tane hayvan. Hani içinden L de geliyor, H de geliyor, F de gelebiliyor.
Patreon almayın. Yeni başladığınız için Patreon almayın. Patreon eğer aldıysanız da bırakın dursun. H B'nizi geliştirdikten sonra Patreonunuzu kullanın. Bunlar önemli ve mutlaka yapılması gereken şeylerdir. on dakikada bitiririz. Sizi sıkmamaya da çalışıyorum. Hızlandırmaya çalışıyorum. Ee, başka bir şey kaldığını zannetmiyorum. Zaten alttaki Discord linkine gelip burada owo hocaları var, helper'ları. Onlara soru sorabilirsiniz. Ee, owo bilgilendirme alanına girip oradan merak ettiğiniz her şeyi görebilirsiniz. Bu. Yani V H ve V B üzerinde, bir de V H B üzerinde kurulmuş bir oyun bu owo kendisi. Şöyle mesela elmasım olmasa şu an benim mesela bir tane hayvan yakalayabilirim. Hayvan satayım ya, dur dur bir saniye. Beleş V C F T otuz bir. Ver paramı gideyim. Aldım paramı. Cillop. Hadi ben gidiyorum. Hadi öptüm seni. Kendine çok dikkat et, tamam mı? Dediklerimi yap. Alttaki Discord linkine gel. Ee, benim de D M'im açık. Bana da soru sorabilirsin. Kendine dikkat et.